Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Arkadaşlar bugün Bank Tycoon iki oynayacağız. Altta da yazıyor Bank Tycoon iki diye. Hop. Arkadaşlar az önce hata veriyordu. Ondan birazcık gizleyecekti. Hop. Evet arkadaşlar, videoya girmeden önce, yani girdik ama söylemeden önce arkadaşlar, ee, burası yapılmış. Ya Robert'im. Burası istediğim değil ya. Hmm, çık tekrar gir. İşte arkadaşlar videoya tamamen başlamadan arkadaşlar önce size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yıla girdik gibi bir şey, yani az kaldı. Şimdi tamamen girmedik ama çok az kaldı. Yılbaşı, kıştayız arkadaşlar. Yılbaşına gireceğiz. Yani çok çok kişi falan arkadaşlar şeyini kurmuş gördüğüme göre ağacını arkadaşlar biz de kurduk. Ee, arkadaşlar yani bu videoda genellikle hırsız olacağız. Hırsız oyunu. Yani polis falan var. Telefonumuz var arkadaşlar. Kaykayımız var. Ben inceledim tabii ki de. Kod yok. O sıkıntı. Kod göremedim, bulamadım. Ha arkadaşlar bu arada bugün iki video gelecek. Bir bu olacak. Diğerini de sonra yayınlayacağım. Arkadaşlar bir hata çıkmazsa en yakın zamanda onu da ayarlayacağım ve yayınlayacağım. Yes. Ee, hadi lan ekran. Ya heh. Oyun. Hadi. Ah. Oyun, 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 oyun. Oo. Ya tamam. Heh. Hızlıca arkadaşlar. Hop. E, bu bu neymiş? Işık. Heh. Hoverboard. Ee, şimdi buna bindik ama nasıl? He, ineceğiz. Tamam. Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya ben ters gidiyorum. Heh. Hadi. Uf. Taklacı kuş efeyim ben. <laughs> Piu, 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 piu. Aa, tıklayınca zıplıyor. Arkadaşlar hızlıca hırsız yerine gideceğim mi? Bu base in Bank of Island. Sanırım burası hırsız yeri arkadaşlar. Um, göreceğim. Bakalım hop. Ee, iki bin beş yüz benim bunlara param yetmiyor. Ya param. Ya paramdan bıktırmayın. Ya Nerede bakayım bu kaykayım? Hop. Bildiğime göre arkadaşlar bank team olduğumuz için banka gibi bir şey kuracağız arkadaşlar. Yani çok da şey bilmiyorum. Tam nokta zaten. Sanırım bunu açacağım. beş yüz. <clears throat> Sesimde bir şeyler var. Bir <clears throat> Oh yeah, para para, oh yeah. Piu piu piu. Bunu da bir videodan gördüm. Etrafa para saçıyorum. Zenginliğe bak. Piu piu piu. Tıklayalım o zaman arkadaşlar. Kaç verecek? Bir saniye. Bir tıklamada kaç verecek? Şunlar bir gitsin arkadaşlar. Bir bakalım. Hmm. Şu anda bin iki yüz seksen T L, iki bin iki yüz seksen T L'miz var. Bir kez tıkladık arkadaşlar. Bakalım. Hmm. iki bin iki yüz seksenden kaç olacak? Hmm. yüz veriyor. yüz yirmi mi ne veriyor arkadaşlar? Bayağı da hızlı tıklıyorum ha. Hı. Hızlıca arkadaşlar birazcık para kasıp bunu açacağım, zaten açabiliyormuşum. Yani şunları açayım. Açamadım. Para yok. Ha, şunu açayım hızlandırmaya arkadaşlar. Ee, bu neymiş? Hmm, update kanunuz. Anlamıyorum. İngilizcem çok yok. <clears throat> Update, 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 update falan diyor arkadaşlar. Conveyor. Ha, conveyor'ımızı bir üst seviyeye sanırım bu taşıyacak. Conveyor was. Bu da sanırım arkadaşlar conveyor'ın şu yanlarına duvar çekecek. Ama sanırım çok da emin değilim. Speed, conveyor speed. Conveyor speed. He, dur, bu speedini mi arttıracak, hızını arttıracak sanırım. Update conveyor speed. Evet arkadaşlar sanırım bu e, bunların hızını arttıracak. Çok bilmiyorum ama. E, hızlıca gidelim bakalım. E, ona param yetmiyor. Bu kadar da fakir. Evet arkadaşlar bu arada birazdan iyi hırsızlığa başlayacağız. Çaktırmayın. Hmm, neler geldi? Ee, sanırım önümüze bir şeyler geldi arkadaşlar. Evet. Aa! Şey sıkışmış kaykayım. Ee, ben bir Ben birazcık soyguna mı gitsem ya? Ee, Ama daha oyunda altı bin beş yüz kadar var, tamam. Bakalım Civilan. altı bin beş yüz S soran adamı arıyorum. Çok tıklıyorum ya. Ekranı döndürmek için çok tıklıyorum var ya. Önümde de bu şarjı sanıptı ya. Tabii ben banka ben iyiyim. Sessiz bir ortam olması için balkonda çekiyorum genellikle arkadaşlar. Çoğu zaman da öyle yaptım da. Ee, benim base'im nerede? O sıkıntı. Ve e, bu önce bu karakter geri gelecek mi? Heh, geldi, tamam, iyi iyi, benim için iyi. Ya uf, ben nereye gidiyorum? Bunları açmadan ben nereye? Hop, ben birazcık hızlı açtım bunları arkadaşlar. Aslında e, bunlar birazcık yavaş açıyor gibi bir şey. Yani çoğu çoğu iz, bir tane izlemiştim. Bunu birazcık yavaş atmış açmıştı. Bakın onlar da para koyuyor. İyi. Ama ben daha hızlı koyuyorum. <clears throat> Ay. Hop, bunlar koya dursun. Hop. Ben de böyle yapayım. Para para geliyor. Pat. Pat. Etrafa para saçıyor. Evet. Evet. Ya bunlar çok yavaş çalışıyor. Birazcık destek mi yapsak? Evet, destek zamanı. Hop. Evet arkadaşlar, bunların önüne geçip piu piu piu. Etrafa para saçayım. Etraf para doldu. Bakın. Bakın. Tamam neyse, iki bin beş yüz açarım. Neymiş bu? Anlamadım. Bunu açacağım. dokuz bin istiyor ama. <clears throat> O dokuz bin lira alacağım arkadaşlar. Bunları alsam daha iyi ya benim için. Ama neyse. Ee, aa, bin beş yüze drop'u varmış. Sanırım. Mine. Evet. Hadi bir tık daha hop. Ee, bundan bir on beş bin mi? Ya ben gidiyorum on beş binle. Daha yeni başladık videoya. Arkadaşlar ben birazcık durdurayım. Yani para kasayım. Ee, sonra tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, speed şeyini aldım ve bayağı hızlandı. Ve son olarak bu demirler düşmeye başladı arkadaşlar. Ee, onun içinde sanırım bunu almam gerek. Ee, onun içinde birazcık para kasmam gerek. Baksanıza çöp oluyor, çöp. Keşke ilk önce bileydim de onu araydım.
Onu aramak daha mantıklıymış. Sonra o speed şeyini açsam arkadaşlar şu anda o kadar demirim boşa gitmezdi. Baksanıza gelen giden hep burada. Ya benim... Ya bakın arkadaşlar burada toplamda bin T L'den fazla para var şu anda düştükleri şeyler. Heh. Uh, dokunmadım. Uh. Ve e, engelliyor tamam. Yes. Yani düşmeye engelliyor ama yine de gözümün önünde duracaklar. Silinene kadar gözümün önünde o kadar T L boşa boşa buna gidecek. Arkadaşlar benim asıl yapmak istediğim yirmi beş bin T L, yirmi beş bin T L yaptıktan sonra um, gelip arkadaşlar bunlara değmeden hop gelip arkadaşlar şunu açmak isteyeyim. Ama bayağı pahalı ya. yirmi beş bin nedir? Ya ha, silinmedi. iki bin T L, üç bin T L mi ne boşa gitti. Aa, ama yavaş yavaş siliniyorlar. Hop. Aa, ota tıklayan adam aldım. E bu benim işime gelecek şimdi. Aa, ben onu Robux'u sanıyordum. Vay işime geldi. Kardeşim hızlı çalış hızlı. Bildiğin adam tuttum. E ben ne yapacağım? Boş verin. beş. Para vermedim. kırk bin mi? Ne? Açamam istesem be. kırk bin diyor. Dolar da kırk bin diyor. Aa, on bin kastı. O zaman arkadaşlar ben hızlıca yirmi beş bin yapayım. Sonra tekrardan gelirim. Evet arkadaşlar yirmi beş bin oldu. Daha ne yapıyorsun lan? Ya hırsıza bak, açmıyorum ya. Açmıyorum. Ay, açmıyorum. Oldu mu? Açmayacağım. Ne aç? Hayır işte. Geleni yakarım. Geleni yakarım ama ama. Hayır ama ya ama ya ama. Fakirim bak fakirim bak para. Aldı ya hırsız. O telefon telefonum nerede benim telefonum? On heh. İyi bakayım dokuz bir bir dokuz yüz on bir. Alo polis.
Evet, param çalındı. Koş. Öldü. Paramı çaldı. Aa, param azaldı. Adam çalınca param azaldı. Sen göreceksin. What? Ha, paramı harcadım ya. A T M nerede ya? Polis. Hop, bu benim yanımda dursun da şu an. Good. Ya. Arkadaşlar ben bir adamın şeyini çağırıyorum. Bu istedi. Mahalle mahalle arayacağım arkadaşlar adamı. Ben ne yapayım? Çağırmasaydı bana ne? Adamın base mi? Var ama adamın base'den. Aa, var da bir arada adamın base. Geldim kardeş, ne yapayım? Ver bakayım onu. Ver ver versene versene. Ya ben istiyorum onu. Ah, ben de senin paranı çağırırım. Çağırsana lan. Lan. Lan çağıramıyorum. Haydi ben beş bin T L. Lan adamın parası çağırmıyor. Hile mi? On. On. Speed. Ya adamın parası çalınmıyor. Bana ne haksızlık. Hile ya, hile ya. Bak şimdi benim paramı çalmaya gidecek. Kaç gözlü. Kaç. Aç gözlü ya. Aç. Aa, bakın gideceğim nasıl da para bulacağım adamı. Aa, gelmedi ya. Aa, evet gelmemiş. Hop. Hızlıca şunlar duvarları. E duvar he. Ya adam benden çağırıyor. Ben adamdan çağırmadım. He ya oynamayacağım. Bana ne? Bir doğru oynamayacağım. Diyormuşum. Ve dedim. E param gitti. Ben memnun değilim hiç. Ama ama o benim ama o benim paramdı <laughs> diyormuşum. Hı, e, hep bir yanda e, bin T L yazıyor. Benim asla uğraşamayacağım bir para. O zaman arkadaşlar ben bir adamın nasıl çağırdığını çözüp geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyor. O zaman başka soruya geçtim. Yani arkadaşlar bu videonun bence sonuna gelelim. Adam beni gıcık etti. İkide bir paramı çağırdı arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Bank yeni tekrardan görüşürüz. Bak bank yani banka Torşon iki. Bank Torşon iki.
Abim yanında söz atıyor. Bank Tycoon diyor. Çok doğru tabii ki de. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Kendinize iyi bakın tekrardan.